Komşu mumşular kendisine yaptı. Kendisi nerede, hal nerede? Ev yapacak gücü mü vardı?
Bunu ge- e, hep birlikte köy birlikte mi yaptınız?
Köy birlikte el birliğiyle yardım etti yani. Allah yardım etsin.
E, peki şu ana kadar askere gitmemiş.
Ya askere gitmedi, babası yok, anası yok, kimsesi yok.
altmış beş
Ee, adam e, okuma okuma yazma yok.
e, altmış beş yaşında askere gitmesi. Nasıl karşılıyorsunuz bunu?
Vallahi yazık günahtır ya.
İsmi ne?
Yazık günahtır. Bu yaşta gitmek yani insan ailesi perişan oldu. Çocuğu bir tane İstanbul'da çalışıyor. Yazık günahtır yani benim görüşüm olarak yani.
Yani
Ben dedim bu ölecek ölecek başımıza bela olacak. Vallahi ciddi.
Kendi kendine hastalanıyor.
Kendi kendisine ya. Ya ben dedim bunu nasıl askere gönderiyorlar? Hayret kaldık yani. Ya. Vallahi ciddi diyorum. Yani bir yerde oturduğu zaman var ya hemen gidiyor. E orada da ben nasıl ediyorum ki bunu burada
Peki hiç hastaneye gitmiş mi bu yaşına kadar?
vallahi bir kere Mersin'de ben götürdüm.
Ya yılan yılan.
Sen götür.
He.
Yılan ısırdıktan sonra hastaneye gitti.
Ha, Oktober'de böyleydi ha.
Başka gitmemiş.
Ya.
Yılan ısırdı, doktora gitti.
Yolda yürüyemiyordu ha.
Ondan sonra
Ya.
daha doktora gitmemiş.
Uslu muslu. Orada biz arkadaşlar yardım ediyordu. Cigara mugara kendisine alıyorduk, satıyordu. Yani kendi durumu yok. Allah yardım etsin.
Yok, onun hakkında bir, bir şey yazmıyorlardı ki normalde. Mesela soruyor, bilgisini alıyor.
amca sen kaç yaşındasın?
Ben bin dokuz yüz elli altı doğumluyum.
Peki e, sen Osman amca senin köylün. Osman amcayı tanıyorsun.
Tanıyorum.
E, sen Osman amca sence kaç yaşındadır tahminen yaş yani?
Bence altmışın üzerindedir.
Yani peki şu ana kadar niye kimlik almadı Osman amca?
Ya o babası çoktan vefat etti. Bir abisi vardı, o da rahmetli oldu. Şimdi bu hastaydı. Geçen sene daha fazla hastaydı. Bu ilkinde durum iyi değildi yani. Ama bu bir on on beş sene, bir yirmi seneden bu yana Tahmin edersem yeni evlendi. Hani çoluk çocuğa karıştı. O geçen sene de fazla denge yine yok. Ha. Yani sen bakma bugünlerde bakma. Adam böyle gideceğini şöyle gidiyor.
Peki ailesinin durumu nasıl? Ailesinin ekonomik durumu?
Aile durumu yok, bir şey yok ya.
Zayıf ya, aile dursun zayıf.
Zayıftır. Bir şey yok, çalışan yok.
Çalışan fert yok ailede değil mi?
Ya ya yok pamuk mamuğa gidiyor. Çocuğu gitmiş İstanbul'da bir atölyede mi çalışıyor, nerede çalışıyor? O da borç harç orası.
Peki arazisi var mı?
Ya arası ne orası ya?
Toprağı da yok.
Ne olacak ya? Beş dönüm ya üç dönüm bura kimi ne olacak?
Varisi ya iki dönüm aşağı. Bir dönüm.
Toplam on dönüm olsa ne yazar?
Kardeşleri kardeşleri burada.
Kardeşi kimse yok.
Yok, hiç kimsesi yok.
Hiç kimse yok.
Yok.
Yalnız mı?
Yalnız.
Peki amca sen bu mesela Osman amcanın bu yaşta askere alınmasına senin düşüncelerin nelerdir? Nasıl karşılıyorsun?
Ben bir şey demiyorum. Devlet benden daha iyi biliyor. Devlet göz önünde bulundurmak hastadır. Bunu mesela gerek ki çürük raporu vere bu adamı göndere.
Yani hasta olmasa bile altmış yedi yaşındaki bir insanın askerlik yapması doğru mudur?
Yani ben devletin kanunlarını fazla bilmiyorum.
Sizce?
Doğru görüp olmadığını. Şimdi hasta olup olduğu için yani şimdi bu askeri elverişli değil. Yani askeri bir yardımı dokunamaz. Bu sırttır, o yüklenir yani.
Kesinlikle.
Ha, bu gidip orada devlete yüktür. Yani başka hiçbir şey değil.
Osman amcanın otuz beş yaşına kadar yatalak olduğu söyleniyor. Ve otuz beş yaşından sonra bir e, yılan ısırmasıyla ayağa kalktı söyleniyor. Böyle bir durum e, var mı? Gerçek mi böyle bir şey?
Ya zaten o yaşa kadar bu bir iş yapamıyordu. Ya zaten millet yumaya muyumaya gidiyordu. Bu da el arasında gitti. Mercimek yollama yılan parmağını ısırdı. Doktora götürdük.
Kasabada öyle konuşurdu, tartışırdı.
Para da bizim cebimizde gitti. Yani o zaman para mara pulu yoktu. Ne o evli mevli değildi. Kimse yoktu. Elde geçiniyordu.
Peki yani yılan ısırdıktan sonra ayağa kalktı, düzeldi.
Ya yılan o yılan ilacını verdik. Serum merum bağladık. Biraz kan manı çektik. Bu hastalık gitti. Ne oldu bilmiyorum. Biraz düzeldi.
Ondan, ondan sonra da evlen,
Ayağa kalktı. Evlendi. Çoluk çocuğa karıştı.
bugün de askere gitti.
Ve bugün de hastalandı. Gitti devlete müracaat etti. Kafa, devlet kapısına kafasını vurdu. Devlet asker etti.
Siz de bu köylüsünüz.
He, burası.
Tanıyorsunuz Osman Erdinç'i.
Tanıyorum.
Peki e, Osman Erdinç'in bu yaşına kadar askerlik yapmamasını e, yani kimin sorunu? Kendisinin sorunu mu yoksa e, nereden biliyorsunuz?
Kendisinin sorumlusu.
Bu tespiti nereden yapıyorsunuz?
Yani çocuk değil, belli bir yaşa gelmiş, tamam mı?
Evet. Evet.
Askerliğin yapılması gerektiğini de biliyor.
Evet.
Yani şimdiye kadar yapmadı da kimlik çıkartmaya gel- gidince normalde askerlik sorun ortaya çıkacağını bilmiyor muydu?
Peki e, altmış beş yaşındaki bir e, insanın e, askerlik yaparak devlete ne katkısı olabilir?
Katkısı değil. Diğerlerine örnek olur. Yani askerlikten kaçmazlar.
Nasıl yani?
Yani şimdi altmış beş yaşındaki bir askerlik yaparsa yirmi yirmi bir yaşındaki askerden kaçmaz.
Evet.
O yaşta yaptığına göre ben de o, hak, e, o yaşımda askerlik yapmam gerektiğini aklına gelir.
Yani siz peki bu şu ana kadar kaçtığını mı iddia ediyorsunuz? Askerden kaçtığını mı iddia ediyorsunuz?
E, kaçma değil de yani kendini uyanık sanıyordur.
Evet. E, peki uya- eğer uyanırsa kimliği yok. Nasıl oluyor bu?
Kimliği işte askerlik yapmamak için bence çıkartmamıştır.
Yani sadece kimliğini çıkarmamak için askerlik yapmamış.
Hesabına gelmiştir yani.
Öyle mi hesabına gelmiş?
Hesabına gelmiş.
Hmm,
Yani şimdiye kadar çıkartmadıysa, şimdiye kadar neden e, yani birdenbire neden kimlik çıkartma gereksinimi duydu?
evet. Siz tanıyorsunuz adamı. Yani öyle bir öyle bir yapısı var mı?
Tanıyorum.
Yani üçkağıtçı gibi bir yapısı var mı?
Ya üçkağıtçılık yönünden demiyorum.
E
Yani şimdiye kadar çıkartmadı. Birdenbire neden e, kimlik çıkartma gereksinimi duydu?
Maaş için maaş için akıllı.
Yani maaş altmış beş yaş maaşı almak, hayır tamam da yani maaş almak için e, çıkartıyor da kimliğini.
Sen beynini çalışmıyorsun o kadar. Konuş.
Askerlik on beş ay sayılı gün çabuk geçer. Askerliğini yapsın gelsin.
babanı askere götürdüler. Hiç babanı askerde gittikten sonra görüşebildiniz mi babanla?
Bir kere görüştük, o da yerime ulaştım diye.
E, peki e, babana mektup yazmayı düşünüyor musun?
Düşünürüm ama okuma yazması yok.
Peki babanın bu yaşta askere e, götürülmesine karşı yani sen duyguların nedir? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Tabii ki kötü mesela o okuma yazması yok. Gidecek yani gidip yaşı geç.
Peki e, ailenizin durumu nasıl? Yani neyle geçiniyorsunuz siz?
Pamuk falan bilmem işte kazma.
Ir- Yani ırgatlık mı yapıyorsunuz?
Evet.
E, peki e, nasıl yani bu şartlarda e, burada yaşamak zor değil mi?
Zor tabii.
Şimdi babanız da gitti. Nasıl olacak? Nasıl geçineceksiniz?
Allah büyüktür.
Peki,
Gene e, ırgatlık falan yaparız.
peki köylünüz falan herhangi bir çevreden yardımcı bulunuyorlar mı size?
Allah razı olsun işte eve yardım ettiler.
Yani baban askere gittikten sonra e, herhangi bir yardımda bulunan oldu mu?
Evet. Giderken cebine harçlık koydular.
Peki e, şimdi devletten ne istiyorsun sen? Devletten beklentin nedir bu saatten sonra? Baban askerde, baban altmış beş yaşında askerde şu anda. E, ne istiyorsun sen?
Yardımda bulunsunlar.
Tamam.
Tadı çiğ işinde hüne şerüken. Hün tane ne?
Fotani يومين بس الموت من التأخير خو مدكو كاتش كان مالاتيو ودرما ما ورنيا.
Çan kaçık tane?
سسينة.
Siseni lovuk?
لوك ددنا.
Lovuk dışıglı ne?
لوك ياك اسطنبول تشرو خورا.
İstanbul'u dışıglı ve para dışını
ولا هجي زستار كدسا.
Av çi diviye tazı Osman amca birini askeri av tavı diviye.
و تازه چه زونم ای نبرا. نويري قولي الدقلة بارد بو ما خارجين غير كوين بير بشينم.
E vara e, e, e bişoğlu.
ولا اواجي چه زونم که ایشی خوناوی واره چوکا زوری که حق زور که یکی بسر مكين هذا تايا.
Ha.